Dur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün uyumadan önce sizi rahatlatacak videolar izleyeceğiz. Hemen başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Mina da burada. Görüntüsü kapalı arkadaşlar. Mina da burada.
Bir, üç, videoya başla.
O da daha yeni başladı videoya. Ben başladım.
Ne yapıyorsun sen?
Ben şu an video çekiyorum. Bir görüntünü aç. Şu an ben duvar boyayan adamdayım.
Ne?
Ben şu an duvar boyayan adamdayım.
Ben... Tamam, bekle iki dakika. Bekle, şimdi bekle iki dakika.
Arkadaşlar Mina'yı bekleyeceğiz.
Neredesin?
Şu var ya.
Neredesin?
Gösterdim ya.
Tamam, ben de var.
Başlatıyorum.
Kapatmıştım. Çok şu an sabunu kesiyor. Seninki?
Ne?
Şu an benim zaten sabunu kesiyor.
Ne?
Hayır, neredesin sen şu an?
Ya Mina ya yüz kere mi göstereceğim?
Neredesin? Neredesin?
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
E sen bitirdin mi sen videoyu?
Hayır.
Arkadaşlar videoyu. Evet.
Arkadaşlar bir saniye.
Merhaba, benim adım Nick. İngilizce öğrenmeye okulda başladım.
Evet arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum.
Arkadaşlar ben de bitiyorum. Arkadaşlar bitiyorum ben.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.